Moskova'nın 24 numaralı fabrikası 1941 yılında ilginç bir hikayeye konu oldu. 1912'de inşa edilen bu fabrikada uçak motorlarının üretimi yapılıyordu. Moskova'nın en büyük mezarlıklarından biri olan Semenovskiye Mezarlığı, 19. yüzyıldan itibaren savaşlarda ölen askerlerin gömüldüğü bir mezarlıktı. Bu mezarlık 24 numaralı fabrikanın hemen yanında bulunuyordu. 1930 yılında mezar taşlarının kaldırılmasıyla mezarlık kapanır. Kapanan mezarlığın yerine fabrika için test atölyesi açılır. Bu atölyenin açılmasının üzerinden fazla bir zaman geçmeden izahı olmayan bir takım olaylar yaşanır. Fabrikada çalışan işçiler fabrikada esrarengiz bir takım olayların yaşandığını iddia ederler. Çeşitli sesler duyan ve hareket eden gölgeler gören işçiler bu durumdan çok korkarlar. Pek çok işçi gece vardiyasında kalmak istemez. İşçilere rağmen fabrika yönetimi ve fabrikayı korumakla görevli olan askerler hayaletlere inanmazlar. Fakat gün geçtikçe hayalet gördüğünü iddia eden işçilerin sayısı artış gösterir. Hayaletlere inanmayan fabrika yönetimi iddiaların artmasıyla gerçekçi açıklamalar aramaya başlar. Dönemin önemli konularından biri olan Sovyet Rusya ve Nazi Almanyası arasındaki gerginlik fabrika yönetimini alarma geçirir. Fabrika yönetimi Nazi ajanlarının fabrikanın faaliyetlerini aksatmaya çalıştığını düşünür. İşçilerin hayalet olarak nitelendirdiği durumlar belki de Nazi ajanlarının bir oyunudur. Bu durumu göz önünde bulunduran fabrika yönetimi fabrikanın korumasını artırır. Yine de olayların ardı arkası kesilmez. İşçiler hala hayalet gördüklerini söylerler. Bu olayın aydınlatılması adına iç savaş gazisi olan Ivan Hrapov görevlendirilir. Sabırlı ve metanetli kişiliğiyle bilinen Hrapov oldukça rasyonel bir insandır. Hrapov hayaletlerin varlığına inanmaz ve mistik olayları mantık dışı bulur. Hrapov'a göre hayalet sanılan şeyler kılık değiştiren düşmanlardır. Hrapov bu halk düşmanlarını en kısa sürede ortaya çıkaracağından emindir. Takvimler Mayıs 1941 gösterirken Ivan Hrapov fabrikaya gelerek görevine başlar. Hrapov'un fabrikaya geldiği ilk zamanlarda ortalık oldukça durgundur. Fakat bir süre sonra hayaletler tekrar dolaşmaya başlarlar. Fabrikanın atölyesinde aramalar yapılsa da herhangi bir şey bulunamaz. Hrapov bu işi çözmekte kararlıdır ve fabrikayı devriye gezmeye karar verir. Gece devriyesi esnasında bir işçi korkunç bir şekilde çığlık atar. Çığlığı duyan Ivan Hrapov hızlı bir şekilde işçinin yanına gider ve gördüklerine inanamaz. Hrapov insan figürüne benzeyen bir şeyin odada uçtuğunu görür. Uçan şey bir hayalettir. Hayalet yükselerek havada çözünür.
Hrapov şoka girer ve ne yapacağını bilemez. Görevine istinaden Hrapov'dan beklenen bir rapor vardır. Hrapov rapora ne yazacağı konusunda oldukça kararsızdır. Fabrikada bir hayaletin dolandığından emin olan Hrapov, rapora gördüğü her şeyi yazar. Raporu teslim alan fabrika yönetimi de oldukça şaşırır. Fabrika yönetimi için hayaletlerin varlığına inanmak oldukça güçtür. Tüm bu olayların sonucunda işin netlik kazanması adına bir araştırma başlatılır. Fakat bu araştırma sonlandırılmadan Almanya ile savaş başlar. Fabrikanın taşınmasıyla tüm bu olaylar son bulur. Günümüzde bu esrarengiz fabrikada uçak motorları üreten Salyut faaliyet göstermektedir. Semenovskoye mezarlığının arazisinde bulunan kilise de onarılarak Rus Ortodoks Kilisesi'ne verilmiştir. Mezarlıkta yatan askerler için Vatan Savunucuları anıtı açılacağı açıklanmıştır. Fabrikada görülen hayaletler ise hala gizemini koruyor.